Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ot, akvaryum kuracağız. E, akvaryumumuzu lepistes akvaryumu yapacağız arkadaşlar. Bitkili ithal lepistes akvaryumu. E, bu o, gördüğünüz akvaryum otuz litrelik akvaryum. elli santime elliye otuza yirmi. E, şimdi arkadaşlar başlayalım. Ee, şöyle sponsorumuz olarak bitkicim nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyorum. Tüm bitkilerimi ondan aldım. Teşekkür ediyorum. Çok güzel paketleme vardı. Çok hızlı elime ulaştılar. Ee, çok da güzel paketlediler, paketlendiler. Şimdi şöyle e, kumumuzu dökmeye başlayalım. Şöyle ince taneli, yani ince taneli bir kum kullanacağım. İnce taneli mineralli, demirli kum. E, aldığım her şeyi açıklamaya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. E, her şey de çok uygun. Şimdi o zaman kumu koymaya başlayalım arkadaşlar. E, şöyle. Şöyle arkadaşlar. üç kilo kum koyacağım. üç kilo aldım daha doğrusu. Kaç kilo koyarım bilmiyorum. Şöyle. Hop. Hemen koyuyorum. O zaman ben buraları hızlandırıyorum.
I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep dipping, but you stick to me like glue. Try to listen, but all that keep coming. Try to listen, but all that keep coming. I'm going crazy, I don't.
Siz, ben elimle düzleyeceğim. Siz fırçayla düzleyebilirsiniz. Birazcık daha kum ekleyelim. Evet açtık arkadaşlar. Kum yere döküldüğü için biraz e, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi yine geri geldim. Kumun yarısını koyduktan sonra şöyle ıslatıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ıslatıyoruz. Yok, ıslatmazsak arkadaşlar sonra Sonra e, yine suyu doldurduğumuzda tavana çıkacak. Ve bir çabuk ya da böyle eski kullanmadığınız bir kaleminiz varsa şöyle karıştırın arkadaşlar. Yoksa suyu koyduğunuzda kumlar yukarı çıkar. Bunu da hiç istemezsiniz tabii. Sonra bir iki gün boyunca hep o kumlar yukarı kalır. Böyle. Şöyle karıştırıyoruz. İyice. Ondan sonra şöyle geri kalan kumumuzu döküyoruz. Arkadaşlar siz burayı hızlandırmış bir şekilde göreceksiniz.
I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep dipping, but you stick to me like glue. Try to listen, but all that keep coming. Try to listen, but all that keep coming.
El, el ya da sizin fırçanız varsa tabii fırçayla düzleyebilirsiniz. Ben şöyle yine yaptım. Ve yine aynı şekilde su suyumuzu şöyle koyuyoruz. Hem bekleyin arkadaşlar. Ben hemen şunu bir kere daha doldurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen şöyle suluyoruz. Şu kadar yeterli. Hemen yine dağ parçası ya da eski kullanmadığınız bir kalemle şöyle, sanırım biraz suyu fazla koydum. Evet, suyu bayağı kaçırdım arkadaşlar maalesef ki. Hemen şöyle çok çok az bir kum kalmıştı. Çok su eklediğim için ee, az bir kalan bir kumum vardı. Hemen onu da ekleyeyim. Şöyle. Çok az arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde onu da aldık. Tamam arkadaşlar. Kum koyma işlemi bu kadar. Şimdi e, hızlı bir şekilde şöyle karıştırayım.
Tamam. Şimdi şunu şöyle biraz düzleyelim. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle bir camı silelim. Camı silelim. Şuradaki kumları da yine aşağı atalım. Şuradakileri alayım ben be. Arkadaşlar ben şimdi biraz çok su koyduğum için e, çok su olmaz yani arkadaşlar. E, şöyle bezle arkadaş e, şöyle peçeteyle bu ıslaklığı alıyorum. Şöyle çok su koyduğumuz için peçeteyle alma, alalım. Alalım. Çok su iyi değil. Bitkiler ekeceğimiz için. Şöyle yaydırarak biraz da düzleyelim. Alalım suyu. Arkadaşlar hemen suyu alayım. Bu biraz uzun sürebilir. Ee, o yüzden ben suyunu alıp hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, şunu hallettim. Şimdi e, şöyle size göstermek istiyorum. E, Bitki Center'dan otuz liraya aldım. Çok küçük bir kaya var. Şöyle çok ince bir figür. Şöyle göstereyim size. Şu bayağı küçük bayağı. Bunun bir de bu şunu ben şuraya koymak istiyorum. Şöyle. Bir de şöyle büyük mosla kaplı. İkisi de mos. Bu mosla kaplı, diğeri willow mosla kaplı olan lav kayasına kaplanan taşı göstereyim. Şunu da ben Şuraya koymak istiyorum. Şunun gibi şöyle dursunlar arkadaşlar. Bunlar. Ee, şimdi şöyle ee, şöyle küçük Eredo göstereyim şöyle. Küçük bir Eredo'muz var. dört adet. Şunu şu arka tarafta bir yere, gözümü kestirdim bir yere ekmek istiyorum. Ekemiyorum ama. Islak olduğu için çıkıyor. Tamam arkadaşlar, şunu şuraya ektim. Arkada. Hmm, şöyle bir adet daha küçük var. Ben mosları ekeyim. Şuraya ekeceğim ya. Yanına. Uğur. Tamam, onu da ektim. Şöyle. Şöyle büyük bir mosumuz var. Göstereyim. Şunu şuraya ekmek istiyorum. Şöyle. Onu oraya ektim. Bir arkadaşlar ben beş kök bitki sipariş verdim. iki kök Eredoa sipariş vermiştim. Fakat bana e, hepsi Bitki Center ay bitkicim nokta com nokta tr bana dört kök Eredoa gönderdi. O yüzden de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel büyük Eredoa'lar gönderdi bana. Şurada e, iki kök lepistes otu var. Lepistes otunu ortalara doğru ekmek istiyorum. Ama da arkadaşlar şu küçükleri ben bir ortaya ekeyim. Küçükler ortada olsun. Küçükleri ortaya ekeyim. Ee, şunu sağa ekeyim. Lepistes otunu ekebilirsem. Tabi. Lan ekemiyorum.
Arkadaşlar çok az maalesef kopardım ama bunu da ekeceğim. Şu ortaya çünkü küçük, bunlar da böyle büyüyor. Bazen çürümezse, yeteri kadar iyi olursa büyüyor onlar da. Arkadaşlar şunu ekemedim. Kopup duruyor. Şu lepistes otu. Şöyle, tamam ektim. Bir tane bir parça daha koptu maalesef. Bunu da yanına ekeyim şuraya. Bunlar burada büyür. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Ee, şurada bakayım hemen. Ee, aa arkadaşlar bir ele, bir ele doğamız daha varmış, görmedim. Şunu da ee, nereye ekeyim? Şuraya eksek güzel olur bence. Bunu da buraya ektik. Bakalım başka bir lepistes otu daha var. Şöyle kök tarafını bulursam. Heh, burasıymış arkadaşlar. Kökü. Bunu da şuraya. Diğerinin yanına ekelim. Şöyle. Arkadaşlar. Çok şey ektim. Ektik. Tamam, bu da. Lepistes otu biraz zor ekildi. Elido'ya göre. Şöyle. Ee, şöyle arkadaşlar. Tek kök şey vardı. Sipariş, tilki kuyruğu sipariş verdim. Ondan üç kök geldi. Çok teşekkür ediyorum yine. Tilki kuyruğunu nereye ekeyim arkadaşlar? Bunu da şuraya ekeyim. Araya. Şunu da şuraya ektik. Ama durmuyor. Hop, tamam. Şöyle bakalım. Heh, şöyle küçük bir kök daha var. Şunu da şuraya ekelim.
Tamam. Yanına ektik. Ee, arkadaşlar dört kök gelmiş tilki kuyruğu. Buna çok teşekkür ediyorum. beş kök bitki aldık. on kök çıktılar. Böyle bir şey yok yani. Arkadaşlar ters ektim. Başını göremedim. Ah, koptu arkadaşlar ya bir tanesi. Ama da çoğalır. Çoğalıyorlar. Hoppa. Hmm. Şunu şu tarafa ekelim. Bir tilki kuyruğunu. Şunu şuraya ektik. Ek. Nasıl ya, yanlış mı ya? Tamam, şunu şuraya ektik. Son bir kök daha. Tilki kuyruğumuz var. Yani arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bol bol göndermişler. Sağ olsunlar ki. Bunu da buraya ektik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane de su mercimeği aldım. Şu paketteki gibi su mercimeği aldım. Ee, su... Şimdi ben arkadaşlar e, su su yanıma getireyim. O sıra arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şöyle suyu tuzu doldurmaya yavaştan başlıyoruz. Şöyle yavaş yavaş. Taşlar havaya mı kalkıyor arkadaşlar, belli olmuyor. Simsiyah oldu zaten. Arkadaşlar. Su şu anda simsiyah, inanamazsınız. Havuz gibi bir şey oldu hep su koyduğum için. Hop.
Çok yavaş bir şekilde. Yine arkadaşlar hepsi bitki. Ay bitkicime çok teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler gönderdi. Çok güzel bitkiler. O arkadaşlar bir tane Eledoğa'mız sökülmüş. Hemen ekelim yine. Maalesef çoğu bitki söküldü. Arkadaşlar koyarken suyu ve bunların sökülmesi kötü. Tilki kurdu sökülmüş bir de. Arkadaşlar ben bunun suyunu doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, akvaryumumuzun suyunu doldurdum. Ee, şuraya ısıtıcıyı koydum. Arkasına pipo filtreyi koydum. Ha, bir de şurada biraz değişiklik oldu. Ee, şu Eledoğalar büyüdüğünde pipo filtreyi kapatmaları için ee, oraya diktim onları. Ha, bir de arkadaşlar e, ben aldım koy şeyleri koydum arkadaşlar. Hmm, ismi heh, ben su mercimeklerini koydum arkadaşlar. İçinden böyle on on beş tane yavru salyangoz çıktı. Türlerini daha tam anlayamıyorum. Mesela şurada var bir tane geziniyor. Ee, ondan sonra ee, bakıyorum başka. Bakıyorum şurada var bir tane. Şu altta var bir tane. Şu altta var bir tane. Bir orada var. Her yerdeler işte. Şunun arkalarında falan da var. Ondan sonra böyle dikkatli baktım. Şuradaki Eledoğa'mız da bizim. Gördüğünüz gibi bakın. Netlemeye çalışıyorum. Şurada bizim Ee, şey yumurtaları var. Gördünüz mü? Şurada şey yumurtaları var. Şöyle küçük nokta nokta. Orada bir de salyangoz noktaları var arkadaşlar. Yani bu kadar videomuz arkadaşlar. Beğendiyseniz teşekkürler. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Umarım güzel bir video olmuştur. Elmas, e, salyangozlarla ne yapacağımı bilmiyorum. Görüşürüz.